İzleyicilerimiz, bayram ikramiyeleri 17-29 Temmuz'da hesaplarda değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, emekli vatandaşlarımızın bayram ikramiyeleri 17 ila 29 Temmuz'da hesaplarda. Yaklaşık 12 milyon SSK, Bağkur ve memur emeklisinin Kurban Bayramı ikramiyeleri olan biner TL ve zamlı Temmuz aylıkları 17 ila 29 Temmuz tarihlerinde ödenecek, bankaya yatırılacak çok değerli emekli vatandaşlarımız. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, yaklaşık 12 milyon emeklinin Kurban Bayramı ikramiyelerinin 17 ila 29 Temmuz tarihlerinde ödeneceğini açıkladı değerli izleyicilerimiz. Selçuk yaptığı yazılı açıklamada emekli ve hak sahiplerinin farklı tarihlerde bankaya giderek mağduriyet yaşamaması için Kurban Bayramı ikramiyelerinin dikkat emekli aylıklarıyla hesaplara yatırılacağını belirtti. Yani değerli vatandaşlarımız, emekli vatandaşlarımız bankaya gittiğinde hem o ayki alacağı aylık maaşı hem de bayram ikramiyesini aynı anda alacaklar. Yani iki kere gidip geliş yapmayacaklar. Bunu bilgilerine sunuyorum değerli emekli vatandaşlarımızın. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, yaklaşık 12 milyon emeklinin Kurban Bayramı ikramiyelerinin 17 ila 29 Temmuz tarihlerinde ödeneceğini açıkladı. Selçuk yaptığı yazılı açıklamada emekli ve hak sahiplerinin farklı tarihlerde bankaya giderek mağduriyet yaşamaması için Kurban Bayramı ikramiyelerinin emekli aylıklarıyla hesaplara yatırılacağını belirtti. SSK'lı vatandaşlarımız tahsis numarasının son rakamına göre gidecekler. Bunun detaylı bir şekilde bir önceki videolarımızda açıklamıştım. Hangi gün olduğunu bilmek isteyen vatandaşlarımız o videomuza havale ediyorum. Kanalın içerisinde bulabilirsiniz. Yayınımıza katıldığın için teşekkür ederim. Katıl butonuna basarak bizlere küçük de olsa destek veren tüm izleyicilerime teşekkür ediyorum. Abone olan, videomuzu beğenen, paylaşan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.